Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir testte tabii ki sizlerle beraberim. Bu hafta size makyajlı A serisini getirdim. Arkadaşlar biraz detaylara bakalım, ne dersiniz? Çok fazla açıkçası makyaj tabii ki var ama çok fazla tasarımda değişiklikler var mı? Bence yok. İsterseniz beraber de bir göz atalım A serisinin makyajlı versiyonuna. Şimdi arkadaşlar yeni ızgarayı görüyorsunuz. LED farlarımız da burada bu şekilde. Burada isterseniz standart LED ile geliyor ama isterseniz ekstra bedel ödeyerek multi beam far, yani daha böyle janjanlı far satın alabiliyorsunuz bu otomobil için. Öncelikle şu kadarını söyleyeyim. Boyutlarda vesairede bu tarz şeylerde bir büyüme yok otomobilde. Bir gelişme de yok ama makyajda zaten bunlara sınırlı olmasını bekliyorduk. Çok da fazla şaşıramayacağım. Otomobilde arkadaşlar 4 farklı jant seçeneğimiz var. 18, 19, 19'da kendi içinde değişiyor. Bu gördüğünüz jant arkadaşlar 18 inç AMG jantlar. Burada 18 artı 19'da da 3 farklı jant seçeneğiyle isterseniz bu otomobili satın alabiliyorsunuz ama bence 18 burada güzel çünkü 19'da bu otomobil daha da sert olacaktır. Çünkü özellikle hani böyle bozuk zeminlerde vesairede bir miktar konfor zaten çok başarılı değil. Neyse, otomobilin tasarım hatları zaten uzun zamandır bildiğimiz Mercedes tasarım hatları. Burada açıkçası çok da fazla bir şey söylemek istemiyorum. Şu çok ilgimi çekti ama otomobil alçak bir otomobil. Nereden anlıyorsunuz? Herhalde benim boyumdan, durduğum yerden <laughs> anlayabiliyorsunuzdur. Otomobilin tavan hizası benim omzumdan bile aşağıda kalıyor. Hani bu da otomobilin herhalde alçak bir sürüş pozisyonu olduğunu size göstermeye yeterli olacaktır. Şimdi AMG tasarım dedik. Sadece bir donanım paketi, yani bir tasarım seçeneğiyle geliyor ama ekstra donanımdan satın alabiliyorsunuz. Zaten biliyorsunuz Mercedes-Benz artık online satışa geçti. Bu otomobili siz istiyorsanız online olarak satın alabiliyorsunuz. Takibini yapıyorsunuz. Sadece bayiden gidip arabanızı alıyorsunuz. Artık bayiyle bir işiniz kalmadı arkadaşlar. Onu söylüyorum. Mercedes-Benz tüm otomobil gamı için online satışa geçen Türkiye'deki ilk marka oldu. Kendilerini de tebrik ediyorum. Bu otomobilin fiyatı 1,5 milyon TL'lerde bir fiyatla başlıyor. Bu tabii standart paket. Üzerine ekstralar alıyorsunuz. Ne alıyorsun mesela? Ben bu jantı sevmedim abi. Daha 19'a geçeceğim. Farklı bir jant alıyorsun. İşte multi-beam far, yani daha gelişmiş bir far sistemi alıyorsun. Ya da belli sürüş yardımcı desteklerini, sistemlerini arttırmak istiyorsun. Bunlar için de ekstra bir bedel ödüyorsun. O zaman tabii fiyat bayağı bir oluyor yani. Onu söyleyeyim. Neyse, şimdi geliyoruz tasarım detaylarımıza. Otomobil beyaz, ayna kapaklarımız, yan aynaların kapakları siyah. Güzel. Bakın burada bir kameramız da var. Otomobilde cam tavan var arkadaşlar. Bu cam tavan böyle buraya falan kadar geliyor. Güzel bir özellik. Bu otomobile bence yakışmış. Güzel. Şimdi gelelim arkaya bakalım. Arka tasarım hatlarında da ufak tefek detaylar var. Değişiklikler var. Bu far tasarım ayarlarıyla alakalı zaten. Çift egzoz çıkışı tasarım. Otomobilin egzoz çıkışı burada arkadaşlar. Burada bir difüzör görüyorsunuz. Şurada sanki bir spoiler var gibi değil mi Serra? Böyle bir çıkıntı var. Bu da bu otomobile özgü bir yeniliklerden bir tanesi. Bagajı açıyoruz. Bak. Otomatik değil ama otomatik gibi açılıyor değil mi Serra? Bak bir daha yapalım mı?
Hop.
Kapanırken de sanki zor kapanıyor yani elektrikli bagaj kapatıyormuşsun gibi.
Evet. Fena bir bagaj yok. 395 litrelik bir bagaj hacmimiz var. Nasıl bir bagaj hacmi? Fena değil. Bir büyük valiz alır burası. Bir büyük alır, bir küçük alır. Yani şöyle söyleyeyim. Hani günlük hayatınız için yeterli bir bagaj hacmi var bu otomobilde. Şurayı kaldırdık mı? Burada otomobilin şeyleri falan var ya. Bu otomobilde çünkü biliyorsunuz bir elektrik motoru daha var. Ve tek bir motor seçeneği var. 1300 neydi? 1332 cc. 1332 cc'lik bir motorumuz var. Benzinli, turbo benzin tabii ki. Ama bir farkımız daha var. Bu otomobilde bir de küçük bir böyle minnoş bir elektrik motorumuz var. 14 beygir ekstra güç sağlıyor arkadaşlar. Bu motor sayesinde ilk hızlanmalarda vesaire otomobile destek oluyor, onu söyleyeyim. Onu içeride beraber bahsedeceğiz zaten. Arkadaşlar bagaj hacmi ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Otomobil işte 395 bir bagaj hacmi var. Fena değil. Elektrikli bir bagaj kapağımız yok. Onun dışında bence arka koltuklara da bakmanın zamanı geldi. Haydi. Arkadaşlar otomobilin diz mesafesi bu şekilde. Ayaklarım içeri bayağı bir giriyor. Hani ben çok da uzun bir insan da değilim. Ama uzun süre bu otomobilin arkasında yolculuk <laughs> edemeyeceğimi söyleyebilirim. Çünkü hani bana bir miktar dar geldi ama siz daha minyon biriyseniz çok fazla rahatsızlık vereceğini düşünmüyorum. Bu otomobilin arka koltuklarında uzun süre yolculuk edebilmek bence kolay değil. Gördüğünüz gibi çok da büyük bir şaft tünelimiz var. Burada havalandırma çıkışlarımız geliyor. Type-C'lerimiz var. Onun dışında bakın hop şurada şöyle bir şey daha var. Şöyle göstereyim. Böyle bardaklıklarımız var. En azından bir sunroof olması iç mekanı birazcık böyle şey yapmış. Hareketlendirmiş. Bakın bu döşemeleri görüyor musunuz? Bunları da ha?
Alcantara.
Alkantara ama işte bunları da istiyorsan değiştirebiliyorsun, biliyor musun? Yani otomobili konfigüre ederken buraya da mesela farklı renkli, farklı tasarım detaylı koltuklar seçebiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Bu otomobilde çok güzel bir müzik sistemi var ama o müzik sistemi için 30 küsür bin TL'lik bir para ödemek zorundasınız. Peki değer mi? Yani zaten bu paraları vermişken onu da al gitsin ya, değil mi? Güzel ama değil mi Serra müzik sistemi? Sen güzel Semih Cenk'ler falan dinliyorsundur burada, değil mi? Vay vay vay. Neyse şimdi çok da fazla lafı bulandırmıyorum. Otomobil daha çok iki kişinin arkada seyahat etmesine bence izin veriyor. Hani baş mesafemi görüyorsunuz arkadaşlar. Baş mesafem bu şekilde, çok iddialı değil. Yani otomobilin arka yaşam alanı çok iddialı değil ama hani günlük kullanımlarda tabii ki en azından bir arkada da iki koltuğunuz var diye bilirim size. Bir önce sürücü koltuğuna geçmek istiyorum. Çünkü merak ediyorum açıkçası ben de bu otomobil acaba yolda neler yapacak? Hadi lütfen benimle beraber sürüşe gelin. Arkadaşlar Mercedes-Benz A200 Sedan'ın direksiyonundan hepinize tekrar selamlar. Şimdi arkadaşlar bu otomobile dediğim gibi bir makyaj geldi. Ufak tefek değişiklikler var. Peki motor kaputumuzun altında neler oluyor? Önce isterseniz bir ona beraber göz atalım. 1332 arkadaşlar cc'lik bir Benzinli, turbo benzinli makineyle geliyor bu otomobil. Tam 163 beygir güç üretiyor. Buna bir de artı 14 beygir daha yazabilirsiniz. Çünkü bu otomobilde bir de kayış tahrikli marş jeneratörü var. Yani bu RSG diye geçiyor biliyorsunuz. Bu da arkadaşlar örneğin RSG çalıştırma anında geleneksel çözümlere kıyasla daha düşük bir titreşim ve daha az ses üretiyor. Yani bu da otomobil ilk çalıştırıp ilerlemeden bahsediyorum size. Onun dışında süzülme işleviyle sabit hızda sürüş sırasında içten yanmalı motorun devreden çıkması olanak tanıyor. RSG bunun dışında fren ve sabit hızda süzülme sırasında enerji geri kazanımı da tabii ki sağlamakta. Bu da 12 voltluk dahili sistemi ve 48 voltluk bataryayı tabii ki burada besliyor. Tabii bu şekilde ne oluyor? Buradaki içten yanmalı yani turbo benzinli bir motorumuz var. Burada arkadaşlar üretilen enerji, yani bu marş jeneratörü sayesinde üretilen enerji içten yanmalı motor destekliyor ve hızlanma anında kullanılabiliyor. Bu otomobil arkadaşlar işte hem benzinli hem elektrikli motorunun bir miktar beraber çalışması ki tabii bunu tam da bir hibrit olarak düşünmemek lazım arkadaşlar. Sadece kalkışta ve bazı hızlanma desteklerinde bu işe yarıyor. Daha böyle otomobil süzülerek mesela şöyle hafif mesela gaza basıyorum. Otomobil böyle aynı hızı koruyarak sabit bir hızı sanki böyle süzülüyormuş gibi ilerliyor. Burada böyle süzülme modu deniyor. Aslında mantık bu. Otomobil arkadaşlar 7 ileri bir çift kavrama şanzımanla geliyor. Bu zaten Mercedes-Benz'den tanıdık bir şanzıman. Kararlı bir şanzıman. Nadiren böyle bir kararsızlığa düşebiliyor ama ben açıkçası iyi bir şanzıman olduğunu düşünüyorum. Son derece hızlı bir şanzıman. 7 G-Tronic şanzıman Mercedes'in. 0 yüzümüz nedir? 8.3 saniye. Sportif hisler sunma iddiası olan bir otomobil için bence 0 yüzün 8.3 saniye olması son derece güzel olmuş. Maksimum hızımız da 230 kilometrede maksimum hızımız var bu otomobilde. Peki torkumuz nedir? Bu işte benzinli motorla elektrikli motor vesaire kombine ederken 270 Nm'de bir torkumuz var. Yani kısacası arkadaşlar bu otomobilin satın alacaksanız bu motor bence bu otomobile uymuş. Son derece bu otomobil için gayet yeterli. Çünkü 1450 kilogramlık bir otomobilden bahsediyoruz. Buradaki otomobilin sürüşü, akışı, kullanım hissinde vesaire de kesinlikle bu motorun ben yeterli geldiğini düşünüyorum. A200 Sedan nerede duruyor yakıt tüketimi anlamında? Açıkçası bu otomobilin yakıt tüketim verileri de bence hiç fena değil. 43 litrelik bir yakıt depomuz var. Bu yakıt deposuyla beraber bu otomobil hani benim sürüşüm boyunca işte 6,5-7 litrelerde bu otomobille gezebildim. Ama hani birazcık tabii şehir içinde trafikte kaldığımız zaman bu bir miktar yükselebiliyor. Ki bu da zaten beklenen bir özellik. Şimdi gelelim otomobilin sürüşüne, ondan sonra da iç mekanından bahsedeceğim size. Şimdi kesinlikle alçak bir sürüş pozisyonumuz var ve sportif hisler sunan bir sürüş pozisyonu var bu otomobilde. Sürüş hissi de bence aynı şekilde A200 Sedan'ın sürüşü sportif detaylar, sportif hisler vaat edebiliyor. Şu anda konforda kullanıyorum. Mesela burada tek tuşla basarak değiştirebiliyorum. Sport, Individual, Comfort, Eco Sport. Mesela spora aldığımda da görüyorsunuz motor ve otomobil devirlenmeye son derece istekli. Böyle sesiyle de böyle içinizi hafiften cız ettiriyor. Zaten bence bu otomobilin en beğendiğim, sürüşteki en beğendiğim yerlerinden bir tanesi de otomobilin direksiyonu. Gerçekten tepkisel, sezgisel, mükemmel bir direksiyon simidiyle geliyor A200 Sedan. Bu otomobil tabii daha çok bence gençler tarafından tercih edilecektir. Hani burada gençlerin de bu otomobili tercih etme sebeplerinden biri de bence bu sportif his olacaktır. Tamam, hani bir Mercedes tabii ki var ama bakın şu anda beni uyarıyor. Şeride atmaya çalışıyor ama bunları tabii kapatabiliyorsunuz. Ben bu özellikleri çok sevmiyorum. Bu bayağı da bir müdahale etti direksiyona biraz önce. Tabii ki bir sürü güvenlik sistemi, gelişmiş yardımcılar, adaptif hız sabitleyiciler, şeritte tutma, şeride atma, şeridin içine atıyor biraz önce gördüğünüz gibi vesaire birçok ekstra güvenlik sürüş desteğiyle de bu otomobil satın alınabiliyor. Dediğim gibi gençler daha çok bu otomobili tercih edecektir. Çünkü hani otomobil tasarım anlamında, boyutlarıyla vesaire, mesela bir üniversite öğrencisi çocuğunuz varsa, mesela arkadaki Serra var şu an, Serra gibi. Buradan Serra'nın anne babasına da sesleniyorum. Kızınıza bu otomobili alabilirsiniz mesela. O bence güzel bir tercih olacaktır diye düşünüyorum Serra için. Artık herhalde ikinci sınıfa geçtiğinde Serra'ya bir Mercedes A200 yakışır. Neyse, şimdi devam edelim. Sert bir sürüşü var gibi geldi bana. Hani bozuk zemin yani, ama sonra biraz daha kullandıktan sonra, ilk başta böyle bir sert gibi geldi ama biraz daha kullandıktan sonra çok da sert olmadığını düşünüyorum. Yine hani çok böyle rahatsız edici, aman tangur tungur bir sürüşü yok bu otomobilin. Burada Mercedes-Benz'in tabii her şeyi optimumda yapmasının bence kesinlikle payı var. Her şey optimum, her şey olduğu gibi, olduğu yerde iyi bir süspansiyonla geliyor. Önden çekişli bu otomobil. Otomobilin süspansiyon sistemi derken bu her defasında ötüyor mu acaba? Ha, bu şeyden ötüyor arkadaşlar. Şimdi sinyal verdim ya, sağ tarafa geçeceğim. Hemen oradan kör noktadan birini algılıyor ama aslında mesafe var. Mesafe olmasına rağmen yine de beni böyle dit dit diye uyarıyor ama istiyorsam herhalde bunu da kapatabiliyor olmam gerekiyor. Peki fiyat nedir? 1,5 milyon TL'lik bir fiyatla başlıyor bu otomobil. 1 milyon 520 bin TL'lerde. Üstüne bir miktar ekstra koyuyoruz. Ekstra koyduğumuzda, daha doğrusu biliyorsunuz artık online olarak Mercedes-Benz otomobilleri satın alabiliyorsunuz. Üstüne işte belli donanım ekliyorsunuz. İşte multi-beam far ekliyorsunuz. İşte bu Premium Plus güvenlikleri ekliyorsunuz. Bir şeyler koyuyorsunuz. İşte daha farklı jant almak istiyorsunuz. Büyük jant vesaire dediğimizde otomobilin fiyatı bir miktar daha tabii 1.800-1.900 lira falan çıkabiliyor. Tabii bunun bir kompakt sedan olduğunu düşünürsek hani bu fiyatlar bence çok yüksek açıkçası. Bilmiyorum ya da bana mı öyle geliyor. Hani bu fiyatlar bence böyle bir otomobil için çok yüksek olduğunu söylemek istiyorum. Bu da benim kendi şahsi fikrim. Kompakt bir sedan olarak baktığımızda iç mekanda yaşam alanı olarak arkadaşlar bu otomobil ön tarafta gayet güzel şeyler vaat ediyor ama arka tarafta çok da fazla bir yaşam alanı açıkçası beklememek gerektiğini düşünüyorum. Mesela yine uyardı. Böyle biraz hızlandım. Öndeki otomobillerin durduğunu görüyor ve beni hemen uyarıyor. Bu tabii sürekli böyle müdahale ediyor. Ben çok müdahale etmeyi sevmiyorum ama şu an sürüş esnasında da çok da fazla oynamak istemiyorum ama şunu söyleyeyim. Bu otomobilin bu direksiyondaki kumandalar artı işte bu ekran işlerine vesaire Ne alışmak için bence bir miktar ders almak gerekli. Özellikle bu otomobili ilk satın alacaksınız. Size bunları anlatan arkadaşı can kulağıyla dinlemenizi tavsiye ediyorum. Malzeme kalitesi vesaire zaten bir Mercedes klasiği. Buradaki yuvarlak havalandırma ızgaranı görüyorsunuz. İşte burada start stop düğmemiz var. Bunlar zaten Mercedes'in uzun zamandır modellerinde kullandığı belli tasarım detayları. Hemen bakıyoruz şurada tabii ki kablosuz şarjımız var. Burada yine böyle bir eşya gözümüz var. Kolçağımız var. Hani baktığımda derli toplu bir kabin ama çok büyük olmayan bir kabin. Tam bir kompakt otomobil kabini var A200 Sedan'ın içerisinde. Hani bu otomobil zaten bir aile otomobili olarak kullanılabileceğini düşünmüyorum. Ben daha çok hani bir iki kişinin içinde seyahat edebileceği bir otomobil olarak bence tercih edilebilecektir Mercedes A200 Sedan. Hatchback'ine bakacağım. A Sedan'a bakıyoruz şu anda. Hatchback'i de gelecek. Onu da kullanacağım. Size çekeceğim. Koltuklarımız iki tarafta elektrikli ayarlı. Koltuk ısıtmamız var iki tarafta da. Hemen buradan şöyle Mercedes klasiği bu da. Hemen buradaki alan üzerinden ayarlayabiliyorum. Bence son derece kullanışlı ve güzel bir özellik. Onun dışında tabii ki 1, 2, 3 diye koltuk ayarlarım var hafızalı. Koltuklarımı da hafızayla seçebiliyorum. Örneğin siz kullandığınız 1'e 1'de kullanıyorsunuz. Eşiniz daha kısa boylu, daha önden kullanmak istiyor. Hop, ayarlıyorsunuz, o 2'ye basıyorsunuz. O otomobile bindiği zaman 2'ye basıyor. Otomatik olarak onun ayarı geliyor. Dediğim gibi iç mekanlı arkadaşlar bence işler fena değil. Gayet de işler yolunda. Otomobilin bir Mercedes-Benz otomobili olduğunu zaten içine oturup böyle o kokusu vardır yani otomobilin kokusu. O kokusundan bile anlayabiliyorsunuz bence. Hani malzeme hissi vesaire kaliteler burada hiç ama hiç fena değil. Özellikle bu koltukları çok beğendim. Koltukların hissi, koltukların sunduğu yani hem yanal destekler güzel hem de kalite hissi güzel ki bu koltukları da çeşitli farklı kombinasyonlarda alabiliyorsunuz. Mesela burada alüminyum görünümlü kaplamanın yerine de başka bir kaplama alabiliyorum. Yani dediğim gibi artık Mercedes-Benz Online'a döndüğü için birçok şeyi burada kendim satın almak istiyorsam ekleyebiliyorum. Multimedya ekranı birazdan dönelim isterseniz. Bakın gösterge tablosu geliyor. Şu anda spor olarak gözüküyor. Bunu farklı şekilde de görebiliyorum. Şu anda ben spor tasarımlı bir gösterge tablosu kullanmayı tercih ettim. Onun dışında multimedya ekranımıza da geldiğimizde bu multimedya ekranda bence dokunmatik ve son derece kaliteli gözüküyor. Kolay kullanılıyor. İşte buradan birçok ayarı yapabiliyorum. Mesela konfora geldim. İşte ambiyans ışıklarını falan aydınlık yaptım mesela. Yani bir sürü böyle antin kuntin ıvır zıvır işleri de buradan organize edebiliyorum. Gelin navigasyona bakalım. Hop, bir de navigasyon var bu otomobilde. Navigasyonla da gördüğünüz gibi istiyorsam açabiliyorum. Güzel de gözüken bir navigasyon var. Onu da hemen söyleyeyim. Multimedya ekranımızdan otomobilin ayarlarına da buradan geliyorum. Gördüğünüz gibi ya bakın çarpışma önleme, işte aktif şerit takip yardımcısı kapattım, kör nokta Vesaire. Hani geri geldim. Destekler. Bunlar sürüş destek sistemleri. Kamera, park. Dediğim gibi yani otomobilin A'dan Z'ye tüm ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Bence bu çok güzel olmuş. Neden? Çünkü böyle sağdan soldan aramıyorum yani. Hani duruyorum, sağa çekiyorum, parka alıyorum. Buradan istediğim gibi bütün ayarlarımı yapabiliyorum. Tabii ki kablosuz bir şekilde Apple CarPlay vesaire destekliyor. Bu da bence bu otomobilin teknolojiye olan yatkınlığını bize kesinlikle gösteriyor. Artık kablolu değil kablosuz bağlanabiliyorum. İsterseniz gelin şöyle kısaca size otomobili özetleyelim. Mercedes-Benz A200 Sedan makyajlandı. Bence hala albenili bir otomobil. İç mekanda çok fazla bir yaşam alanı vaat etmiyor bence. Çok geniş bir iç mekanı yok ama kesinlikle sportif hissettiren, böyle sanki kadınlara, bayan sürücüleri de çok göz kırpan bir otomobil gibi geldi bana A200. Motora baktığımızda bence son derece yeterli. Performans istediğimizde, gaza bastığımızda son derece sağlam yürüyen ve burada performans ve tüketim arasında güzel denge kurabilen bir otomobil A200 Sedan. Onu hemen buraya kesinlikle bir not olarak size söylüyorum. Fiyat dediğim gibi arkadaşlar 1,5 milyon TL'lerden başlıyor. Sizin alacağınız opsiyonlara göre vesaire fiyat tabii ki ekstra yükselebiliyor. Gelelim karar kısmımızın sonunda. A200 Sedan bence akıcı ve güzel bir sürüş vaat ediyor. Süspansiyon sistemi ilk başta böyle biraz sert gelse de biraz alıştıktan sonra ben açıkçası rahatsız olmadım. Çok fazla güvenlik sistemi var bu otomobilde. O biraz beni rahatsız etti. Sürekli ötüyor ötüyor bir şeyler falan ama onların da işte dediğim gibi bu ayarlar sekmesinden bunların ayarını yapabiliyorum. Kesinlikle burada premium segment bir kompakt sedan bakıyorsanız, zaten premium sınıfta kompakt sedan artık çok da fazla yok zaten biliyorsunuz. İşte bunun rakibi BMW 2 serisi mesela. 2 serisi sedan. Hani bunun bir rakibi olarak size gösterilebilir ya da A3 sedan örneğin bu otomobilin rakibi olarak gösterilebilir. Gaz tepkileri bu arada benim dikkatimi çekti. Hani hazır karara gelmişken böyle gaz tepkileri çok sezgisel ve birazcık frene alışmak lazım. Biraz sert bir fren pedalı var. Şu dokunduğunuz anda otomobili zınk diye durduruyor. Yani şöyle göstereyim. Hani bakın şu gaza zınk zınk diye beni hemen böyle bir şey yapıyor. Ona biraz alışmak zaman alıyor ama ona da alıştım çünkü ilk etapta böyle bir zor gelse de dozajı, fren dozajlaması, sonradan otomobilin fren dozajlamasına alıştım. Bu arada hanım arıyor. Biliyorsunuz hanım arayınca telefon açılır. Efendim canım, çekimdeyim. Tabii Mercedes-Benz'de arkadaşlar bir de CLA var biliyorsunuz. Hani A sedan mı CLA mı, burada biraz açıkçası kafalar karışıyor olabilir. Açıkçası kafanın da karışması bence son derece normal bir durum olarak göze çarpıyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Mercedes-Benz A200 Sedan makyajlandı ve kesinlikle albenisini arttırdı. Burada premium segmentte yer alan premium bir otomobil arayışındaysanız bence A200'e kesinlikle bakmanız gerekiyor. Burada bu otomobilin hatchback karoser seçeneği de var. Ama benim şu anda kullandığım otomobilin sedan karoser seçeneği. Bu tamamen sizin hani hangi tarzı beğendiğinizle alakalı açıkçası. Çünkü otomobiller arkadaşlar birebir aynı. Sürüş anlamında Rahat bir sürüşü var. Tabii ki burada Mercedes-Benz konforu var. Bir miktar bazen sert olabiliyor ama performans anlamında da hiç fena, hiç ama hiç fena olmayan bir otomobilden bahsediyoruz A200'den bahsederken. İç mekan bir miktar klostrofobik olabiliyor. Bunun da detayı her yerin siyah olması. Bakın tavanlar mavanlar. Ama bu klostrofobiyi de nasıl atlatıyoruz? Bu cam tavan, açılabilir cam tavan çok ama çok işe yarıyor. Bu hani böyle iç mekandaki o kasveti bir miktar alması açısından. Hani kompakt bir otomobil kullandığımı her anlamda hissediyorum. Çünkü mesela direksiyon bile böyle çok yakınımda. Hemen konsol buramda. Hani direkt böyle kolayca erişebiliyorum. Hani yan tarafıma kolayca erişebiliyorum. Baktığımda hani küçük böyle ebatlı büyük bir otomobil değil. O yüzden kullanım açısından da özellikle şehir içinde dönerken, manevra yaparken, park ederken de hiçbir sorun yaşamıyorum. Ben de bayan şoförlerin de son derece rahat bir şekilde bu otomobili kullanabileceğini düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Benim A200 Sedan'la ilgili hissettiklerim bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.